Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ankara Kiralık Vinç, Gökhan Kiralık Vinç ile Mis Başak süslemesindeyiz arkadaşlar. Mis Başak'ın da reklamını yapalım buradan. Ankara İvedik Organize Sanayi Tuğcular İş Merkezi arkadaşlar. Mis Başak süslemesindeyiz. Sepetli vincimizle süsleme yapıyoruz arkadaşlar. Uygun ve kaliteli hizmet isteyenler bizlere gökhankiralıkvinç.com'dan ulaşabilirler arkadaşlar. 7/24 fiyat almaz seçeneğine tıklayarak bizleri arayabilirsiniz. Sürekli ve 7/24 hizmet ve iletişim bilgilerimizden bizlere ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Gökhan Kiralık Vinç farkıyla Ankara Kiralık Vinç'te. Herkesi seviyorum arkadaşlar. Herkese hayırlı işler diliyorum. Herkes ekmeğinde, tabii ki de biz de ekmeğimizdeyiz. Sepetli vincimizle hizmete devam.